Darararam. <laughs> Herkese merhaba. Normalde biliyorum Emel'i bekliyordunuz. Ama kendisi annesinin yanında. Dedim ki bir sürpriz yapayım. Ben çekeyim. Bakalım ne diyecek. İlk önce tabii ona göndereceğim. Eğer kabul ederse yapacağız. Şimdi ben hiç de yemek yapmayı bilmem. Yani bu işi nasıl kıvıracağız bilmiyorum ama hani çok umutlu olmayın. Baştan söyleyeyim. O zaman hadi gelin. Artık yemek yapmaya başlayalım. Evet, şimdi dolaba geldik. Çok uzak mesafe ya sanki dolap. Bakalım Emel bize neler bırakmış. Makarna. Bu ne? Adını bilmediğim bir şey. Yok, o değilmiş. Bu neydi ya? Ha, biber dolması. Konudan o kadar uzak adam ya. Meyve. Üzüm yiyeyim bari. Evet. Yumurta da var. Salça var, ketçap var, mayonez var. Makarna var. Ne yapacağız biz ya? Şimdi ben normalde yapıp yediğim şeyi sizle paylaşmam. Neden? Çünkü herkes yiyemez. <laughs> Bunu sadece üniversiteliler yiyebilir falan diyormuş. Evet, durun düşüneceğim ya. Düşüneceğim, bulacağım. Evet arkadaşlar, ne yapacağımızı bulduk. Zaten hazır bir makarnamız vardı. Köşede duruyordu. Şimdi ona mükemmel bir mantar sosu yapacağız. Ben mi? Hayır. Ben yapmayacağım. Hazır burada mantar sosu varken onu kullanacağız. Şimdi sadece anlamadığım bir şey var. Bu işte biraz tabii yeteneksiz olduğum için. Bir tencerenin içine, şimdi buraya 1 demiş, sonra 1/4 su bardağı demiş. Bu ne demek ki? 375 mililitre soğuk su.
Şimdi bu kaçtı ya? 4 bardak koyunca 1 litre mi oluyordu? 250 milim o zaman bu. 375'i nasıl ölçeceğiz ki? <sighs> Eski matematiksel günlerime geri döndüm. Şöyle bir şey buldum. Çok acayip. Adanın eski bir su kabı. Burada, bilmiyorum görüyor musunuz? Mililitreler var. Şimdi bunu ölçerek <laughs> koyacağız. Ne sandılar lan? Ha? Benimle dalga geçeceklerini mi sandılar?
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
Ya çok inanılmazım ben ya. Ben var ya çılgınım ya. Herhalde şöyle. Evet. Ne yaptım? Ölçümüzü bununla aldık, koyduk. Beni kandırabileceğini zannetti. Ama kandıramadı. Şimdi diyor ki arkasına zaten şey yazmış. Roman. Altı üstü suyu dök. Mantar sosunu dök diyecek. Yok şunu şöyle dökün. Yok dökerken şöyle çalkalayın falan. Ha, bu bununla karışmaz. Hemen hızlıca şöyle bir şey yapalım. Ben bu işi çözerim ya. Çözer miyim acaba? Neyse bakacağız. Arkadaşlar merhaba. Evet, gördüğünüz gibi çok zor bir yemek yaptık. Makarnayı zaten Emel hazırlamıştı. Üstüne ben bütün emeklerimle çalıştım. O meşhur kremalı sosumu yaptım. Ondan sonra bakalım tadı nasıl olmuş. Hep öyle yaparlar ya. Bakalım tadı nasıl olmuş. Evren bakalım başarabilmiş mi? Çok iyi yapmışım ya. Efsane. Başkası bunu yapamaz herhalde. Ben birazcık suyunu da çektirdim. Bak tabirlere bak. Çektirmek falan. Suyunu da çektirdim. Birazcık daha böyle az sulu seviyorum. Hiç fena olmamış. Bildiğiniz gibi taşındık. Hiç alışamadık buraya. Ne ben alışabildim ne Emeliko alışabildi.
Arkanızı görseniz şu anda bildiğiniz şey ya. Yani ormana falan bakıyoruz. Öyle bir manzara var arkada. Belki bazılarınız çok sever ama biz şimdi yıllarca hep şehirde yaşadığımız için bize birazcık garip geliyor. Ben İstanbulluyum. Hani benim bir köyüm falan da yok yani, ben İstanbulluyum yani. Annem, babam, onların annesi babası hep İstanbullu. O yüzden bana garip geliyor. Emel de esasında alışamadı ama o da zaten İstanbul sayılır. Tamam, gidiyor geliyor Kastamonu'ya ama o da alışamadı. Ne garip, yoksa bizi bir yıl sonra yine bir taşınma mı bekliyor? Biz de hiçbir yere ayak uyduramadık ya. Ev büyük. Güzel. Fakat biraz nasıl diyeyim, uzak. Biz biraz İstanbul'un dışında oturuyoruz. Şimdi <clears throat> kendime şöyle bir şey sordum. Dedim ki acaba nasıl bir şey yapsam Emel yokken? Dedim gideyim dedim. Bu hani hep yapıyorlar ya işte A101'den alıyor, işte BİM'den alıyor falan. Öyle bir şey mi yapsam acaba dedim. Sonra dedim ki yok ya, dur bakalım, ben dedim Emel gibi yapayım dedim. Bakalım ne diyecek. Bayağı esasında sulu olmuş. Güzel olmuş. Zaten dünyada iki kişiyiz. Bir Gordon Ramsay, bir de ben. Yani. Jack Oliver'ı falan saymıyorum yani. Aşçılık konusunda. Her akşam saat 8'de televizyon karşısına geçip izlerdik. Oradan tanıyorum.
Ama biraz tuzlu ya bu. <clears throat> Ben tuz pek kullanmıyorum da. Bir de şöyle bir şey var. <clears throat> Ben yemek yerken konuşmaya da alışık biri değilim. Bu iş zor. Esasında yumurtalı makarna, sebzeli yumurtalı makarna yapacaktım. Bir gün nereye gittik hatırlamıyorum. Yurt dışında bir yere gittik. Şimdi hep böyle et ürünleri var ama işte soruyorum bu ne bu ne? Pork, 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 işte hep sürekli domuz diyor. Dedim ki ya hani şey yok mu? Başka et yok mu? Tavuk eti veya herhangi bir şey yok dedi. Orası da sadece <clears throat> domuz üzerineymiş. Davuz ne ya? Domuz üzerineymiş. Ondan sonra dedi ki ben sana dedi vejetaryen bir şey yapayım dedi. Tamam dedim. Bir baktım makarna, yumurta, sebzeler önüme geldi. Dedim ki bu nasıl vejetaryen ya? Yumurta var bunun içinde. Yani adamların vejeteryanlığı bile çok garip. Sanırım Avusturya'daydım. Çok ilginç hikayelerim var esasında da. Tabii ki anlatmayacağım. Herkes yurt dışına gitmek ister. Ben yurt dışına gidince eve dönmek istiyordum. Tabii işimden dolayı biz hep 1-2 günlük gidiyorduk. İşte konser oluyordu, bitiyordu. Ondan sonra dönüyorduk. Ben daha giderken havalimanındayken basıyorlardı beni. Dünyayı çok gezen bir arkadaşım var. <clears throat> Hep şey derdim. Almanya, Avusturya işte yani daha doğrusu şey Avrupa'da yaşayamam ben derdi. Dedim ki o kadar dünyayı gezdin, nerede yaşayabilirsin? Abi bir tek dedi sanırım Avustralya'da, Sydney'de yaşayabilirim. Gerçekten dedi İstanbul gibi demişti. Gidecektik. İş iptal oldu. Nasip olmadı, gidemedik. Yoksa oraları çok gezmek istiyordum. Gerçekten çok güzel yerler diyorlar. Ama esasında hiçbir şey yok yani. Adanın ortasında bir şehir işte.
Mutfağı hiç dağıtmadım. Hiç dağıtmadım. Ben mutfağı dağıtmam. Bakın yaptığım her şeyi hemen sudan geçirdim. Az sudan. Suyu da az harcıyoruz. Az sudan geçirdim hemen. Bulaşık makinesine attım. Yoksa Emeliko çok kızar. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dosta korku, düşmana da güven saldık yaptığımız yemekle. <laughs> Ne manaysa bu. <laughs> Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız bizi takip edin ve bize destek olmak istiyorsanız bize beğeni butonuna ufak bir dokunuş yapabilirsiniz. Haftada bir Emeliko ile birlikte video çekmeyi planlıyoruz. Bilmiyorum, belki ister misiniz? Eğer istiyorsanız da yorumlara yazarsanız sevinirim. O yüzden eğer bu video 200 like'a gelirse bundan sonra haftada bir Emel'le birlikte güzel videolar çekip sizinle paylaşacağız. Kendinize çok iyi bakın. Bizi takip edin.